Türkiye'den Rusya'ya inanılmaz bombastik bir ekiple geldim. Nasıldı?
Bir görevin daha sonuna geldik.
Nasıldı?
Bak, tek başına olmak ayrı bir şey. Tek başına olmak çok ayrı bir şey. <laughs> Benim kadar korkup da bunu yapabilen başka var mıdır bilmiyorum ya. <laughs>
Dedi ki bir dakika komple yalnızsın. Bir dakikadan sonra dedi beni duymaya başlayacaksın. Ona göre lütfen ormana gitme dedi. Ben de inşallah dedim, maşallah dedi gönderdi. Ee, orada en az bir dakika Allah'la baş başa, kimse yok etrafta ve gerçekten e, sanıldığı kadar korkunç bir şey değil. En ufak bir istek varsa içinizde mutlaka gelin.
Türkiye'de Türkiye'de bir hafta önce eğitime başlayanlar hala tandem atlamayı bekliyormuş.
Öyle mi?
Evet.
Yani işte neden burada olduğumuzun cevabı olmuş oldu hocam.
Good evening, ladies and gentlemen. Let's congratulations to give us successfully finish A F F.
Bugünkü programımızda şaka bir yana Hasan vasıtasıyla e, işte buraya geldik. Hani bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Bugüne kadar çok saçma sapan şeyler yaptım. Gerçekten çok ekstrem spor yaptım. Kite'ından snowboard'una, duvar kaya tırmanışından tüplü dalışına kadar. Bu sporu kelimelerle anlatmama ifade ifade edemem. Kelimelerle anlatmam mümkün değil.
Gördüğünüz üzere edemiyor.
Gerçekten evet evet e, kesinlikle edemiyorum.
<laughs>
Yani üç atlayış yaptım. Üçünde de e, instructor'ım bana şöyle bir soru sordu. Are you ready? Ve benim verdiğim cevap aynen şuydu. I am not, but I'm gonna do it anyway. Yani hiçbir zaman hazır olduğunuzu hissetmiyorsunuz. Çünkü uçaktan aşağıya boşluğa atlıyorsunuz.
Let's go.